Merhaba arkadaşlar, ben Salime Hoca. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar not paylaşımı ve soru çözümü için Instagram Salime Hoca adresinden beni takip edebilirsiniz. Çarşamba günleri T Y T Türkçe videoları, cumartesi günleri de A Y T Edebiyat videoları paylaşıyorum. Arkadaşlar bugün Cumhuriyet Şiir'e devam ediyoruz. Cumhuriyet Şiir'den biliyorsunuz saf şiiri, toplumcu şiiri, yedi meşalecileri ve garipçileri gördük. Bugün de konumuz ikinci yeniciler. Arkadaşlar pek çok topluluk var Cumhuriyet'te. Geriye ne kaldı derseniz Mavicilerle Hisarcılar kaldı. Sık sık soruyorsunuz ne kaldı, ne zaman bitecek diye. Şiir Maviciler ve Hisarcılardan sonra bitecek. Bir de edebiyatta roman var. Cumhuriyet edebiyatında roman var. Romanı da üç video şeklinde düşünüyorum. Sonra da bitiyor arkadaşlar Cumhuriyet. Hiç zaman kaybetmeyelim, başlayalım arkadaşlar. İkinci yenicileri Ece Süt İç diye kodladık. Edip Cansever, Cemal Süreyya, Ece Ayhan, Sezai Karakoç, Ülkü Tamer, Turgut Uyar, İlhan Berk var. Arkadaşlar kimlerdir ikinci yeniciler? Mutlaka bu kodlamayla, bu şifreyle birlikte bilelim, öğrenelim. Adları ikinci yeniciler çünkü birinci yeniciler vardı, garipçiler. Garipçilerin diğer adı birinci yenicilerdi. Garip akımının şiiri basite indirgemesine tepki gösteriyorlar. Bir de çok büyük yenilikler getiriyorlar. O yüzden ikinci yeniciler. Nedir onların getirdiği yenilik? İlki, anlamı aşırı derecede kapalı yapıyorlar. Yani o kadar çok imge kullanıyorlar ki anlaşılmaz bir şiir haline getiriyorlar şiiri. Yani garipçiler ne kadar basit ve sıradansa bunlar da o kadar kapalı ve o kadar imgeli, sanatlı. Anlaşılması zor bir şiir. Zaten anlaşılmazlığın şiiri de deniyor. Anlaşılmaz şiir de deniyor buna. Ayrıca arkadaşlar kelimeler uydurmuşlar. Mesela İstanbul'un bir kısmını, gözün bir kısmını almışlar. Gözistan diye kelime uydurmuşlar. Ya da güvercinin üvercinini alıp G'yi atıp Slav dillerinden K kelimesini alıp üvercinka türetmişler. Böyle uydurma kelimeler türetmişler. Çok tipik özelliklerinden biri de budur. Az önce de söylediğim gibi anlam çok kapalı, semboller var. Ne kadar çok sembol kullanırsanız o kadar kapalı olur arkadaşlar anlam. İmge var, yani sanatlı söyleyiş var. Yani kelimeleri günlük hayatta kullandığımızın dışında, temel anlamlarının dışında mecazlı kullanıyorlar. Buna imge diyoruz. Sanatlı söyleyiş var, bol bol sanat var. Söz sanatları çok. O yüzden divana benzetebiliriz arkadaşlar. Divan edebiyatına çok benzer. Çünkü divan da kapalıdır, zor anlaşılır, sanatlıdır. Bu da öyle. Serbest ölçüyü kullanmışlar ve soyut bir şiir yaratmışlar. Çok soyuttur bu şiir. Az önce de söylemiştim, anlaşılmazlığın şiiri denir. Çünkü çok imge kullanırsan şiir anlaşılmaz olur. Bireyin yalnızlığı konusunu işlemişler. Bunalımlarını işlemişler bireylerin. Bireylerin topluma yabancılaşmasını ele almışlar. Bilinçaltına çok yer vermişler. Bilinçaltına da ne kadar yer verirseniz şiir o kadar anlaşılmaz olur.
Aydın okuyucuya seslenmişler. Tıpkı divan gibi. Divan da yüksek zümreye seslenirdi. Akımlara gelince ikinci yenicilerde hangi akımlar var? Sürrealizm, varoluşçuluk ve dadaizm. Biliyorsunuz sürrealizmle dadaizm garipçilerde de vardı. Zaten bu üç akımı Cumhuriyet'te duymaya başladınız. Daha öncesinde yoktu bu akımlar. Arkadaşlar bu kadar. Şunu bilmeniz gerekiyor. Kimlerdir ikinci yeniciler? Şu isimleri ve genel özellikleri nelerdir? Sanatçılara gelince güzel haberi veriyorum. Sanatçıları ezberlemenize gerek yok. Çünkü bugüne kadar ikinci yeniciler arkadaşlar hiç çıkmadı. Şu şekilde sadece çıktı. iki bin on altı yılında şıklara koydular. Fakat cevap gene ikinci yeni değildi. Atilla İlhan'dı. Zaten Atilla İlhan Ö S Y M'nin sormayı çok sevdiği bir sanatçı. Mavicilerde anlatacağım, üzerinde duracağım. Şıklara ikinci yenicileri koymuştu ama cevap Atilla İlhan'dı. Yani aslında sizin Atilla İlhan'ı bilmenizi istiyordu. İkinci yenicileri değil. Yine iki bin on altıda gene şıklarda vardı ama cevap gene ikinci yeniciler değildi, garipçilerdi. Garipçiler videosunda da söylemiştim. Garipçileri bilmeniz gerekiyor. Garipçileri kesin beklerim ben çünkü. Sezai Karakoç bu grubun en farklı ismi arkadaşlar. O yüzden onu aldım. Çünkü mistisizm, İslami söylem var. Diğerlerinin hiçbirinde bu yok. Metafizik konuları işliyor. Monna Rosa, Körfez, Şahdamar önemli eserleri. Monna Rosa en önemli eseri. Bunu bilelim mutlaka arkadaşlar. Şu sayfa önemli. Hemen kısa kısa birkaç sanatçıdan da bahsedelim. Cemal Süreya grubun en çok tanınan isimlerinden biri. Üvercinka ve Göçebe eserleri meşhur. Edip Cansever'in Yerçekimli Karanfili, İlhan Berk'in Galile Denizi'ni, Ülkü Tamer'in de İçime Çektiğim Hava Değil Gökyüzüdür bilinse yeterli ki bana sorarsanız bunlara bile gerek yok. İkinci yenicileri genel olarak bilmek yeterli. İyi haberde ikinci yenicilerin çıkacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Yani siz garipçilere, saf şiircilere ve toplumcu şiirlere, şiircilere çalışın Cumhuriyet'ten, şiirde. Bu üç gruba çalışın, bu üç topluluğa çalışın. Umarım bu video ikinci yenicileri anlamanızı sağlamıştır. Arkadaşlar varsa sorunuz yazın videonun altına, cevaplıyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere.